Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiyle selamlar. yirmi Mayıs'ta Cuma günü İstanbul'da iki altılı bir yarış programı var. Bu iki altılı yarış programında ben tercihen arkadaşlar ikinci altılı üzerinden yaklaşık iki tekli iki bankolu toplamda da yirmi dokuz lira bandında mütevazi ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Şablonumda, kurgumda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, galobunda potaya fuleli bir şekilde akmış safkanları, ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını birbirine yakın bulduğum, başarılı bulduğum safkanlar arkadaşlar altılıma, kurguma dahil ettim. Şablonumda barındırmaya özen gösterdim. Ortaya iki tekli iki bankolu ve toplamda da yirmi dokuz lira bandında mütevazi ölçekte bir şablon çıktı arkadaşlar. İnşallah başarılı olacağız. İstanbul ikinci altılısı, özellikle ikinci altılı arkadaşlar hem zevkli hem e, cazip bir program. Tabii ki eğer bizler e, teklerimizi, bankolarımızı öngördüğümüz şekilde yerinde getirebilirsek inşallah bir yol yapacağız. Ayrıca arkadaşlar çok güzel, çok da güzel yarışlar var. Kupalı koşular var. Hatta e, üç yaşlı Arap taylarının şartlı bir koşularından bir tanesini program içerisine e, ikinci altılıda e, yer vermişler arkadaşlar. Tabii az önce söyledim, gönlümüzden geçen teklerimizin e, öngördüğümüz şekilde yerinde gelmesi ve bizleri sevindirmesi. Şimdi arkadaşlar e, şablonumuzu aktaralım. İstanbul ikinci altılı şablonunu. Sonrasında teklerimizi konuşup videomuzu sonlayalım. Bu arada sizlere on dokuz Mayıs itibariyle Ankara ikinci altılısını yaklaşık bir tekli bir bankolu ve toplamda otuz altı liralık bir şablon şeklinde sunmuştum. Arkadaşlar şablonumuz başarısız oldu. Hem tekimiz gelmedi hem de öngöremediğimiz iki safkan ne yazık ki bizim altılımızda yoktu arkadaşlar. Şablonumuzda yoktu. Bu yönüyle sizlerden özür diliyorum. Belki benim e, için bir beklenti içerisinde oldunuz. E, Ankara ikinci altılısını yakala-, yakalayabiliriz diye. Ben bu beklentileri kötüye çıkardığım, boşa çıkardığım için hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi geçmişi bırakacağız. Önümüzde bir İstanbul ikinci altılısı var. İstanbul ikinci altılısına odaklanalım. En azından arkadaşlar şablonu sunalım. Teklerimizi konuşup videomuzu sonlayalım. Değerli dostlar, değerli abilerim, yirmi Mayıs itibariyle İstanbul'da Cuma günü ikinci altılıda günün ilk ayağı bin iki yüz kum üç yaşlı Arapların şartlı bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar ben size aslında burada bir safkanı banko olarak net bir şekilde verebilirim. Yalnız şartlı bir yarışlarda özellikle hem Arap taylarında olsun hem İngiliz taylarında olsun bir risk. Sonuçta idmanda koşmakla yarışta koşmak arasında dağlar kadar fark var. Belki de bazı safkanlar trafik içerisinde yer bulamaz, yerini bulamaz, kulvarını seçemez diye belki ön kapak açıldığında erken reaksiyon gösteremez. Sağa kaçabilir, sola kaçabilir. Bu tür sıkıntılar olmasın diye, olumsuz vaziyetler olmasın diye arkadaşlar ben burada dört safkan yazdıracağım ama gerçekten arkadaşlar bir tanesi var ki eğer starttan normal çıkacağını bilsem kesinlikle banko diyeceğim arkadaşlar. Bu isim dört numaralı Haznedar Özcan Yıldırım'la. Özellikle arkadaşlar bakın bin galobunda İngiliz'e bağlamış arkadaşlar. binini bir sıfır altı, dört yüzünü yirmi beş galobunda İngiliz'e bağlamış. Muhteşem bir galop değeri arkadaşlar. Sadece bu galobun kendisini koşsa bu rakiplerini geçer arkadaşlar. Yalnız dedik ya, ön kapak açıldığında erken reaksiyon gösteremeyebilir. Ayağı çabuk değildir. Sağa kaçabilir, sola kaçabilir. O yüzden arkadaşlar bizler risk almayalım. dört numaralı Haznedar bizim önceliğimiz. Sonrasında sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi altı galobunu muhteşem buldum. altı numaralı Özar'ın arkadaşlar Hişman Çizik.
üç numaralı Demirer yine e, sekiz yüz elli dört yirmi yedi galopları var arkadaşlar. Daha sonra dokuz numaralı Turbo Dizel özellikle iç sahada son iki galobu muhteşem arkadaşlar. bin üzerinden açıldı. Birini bir on bir, sonrasında birini bir on ikilik, dört yüz yirmi yedilik galopları var arkadaşlar. Gerçekten iç sahada güzel galopları var. dokuz numaralı Turbo Dizel'in arkadaşlar Ayhan Kurşun'la bu yarışa gidecek. Dolayısıyla bizim ilk ayağımız dört numaralı Haznedar favorim, altı numaralı Özar'ın, üç numaralı Demirer, dokuz numaralı Turbo Dizel rakipler arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bin iki yüz çim dört yukarı Arapların handikap on beş, handikap bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar istikrarlı ya da istikrarsız tüm safkanların, safkanların yan yana geldiği bir yarış şekli. Ee, dolayısıyla ben burada iki numaralı Hopa Şahı ile başlayacağım. Erhan Aktuğ gibi çok yetenekli bir aprantisi var arkadaşlar. Son zamanlarda e, hangi şehir olursa olsun kantardığı atlar arkadaşlar başarılı bir şekilde e, süren, sevk ve idare eden bir apranti kardeşimiz arkadaşlar Erhan Aktuğ. E, ve iki numaralı Hopa Şahı apranti kilo indiriminde arkadaşlar benim favorim. Sonrasında rakip üç numaralı Malala, dört numaralı Şintay, yedi numaralı Prenses Turbo, on bir numaralı Seriday, sekiz numaralı Güzel Tutku. Tekrar ediyorum. iki numaralı Hopa Şahı favorim, üç numaralı Malala, dört numaralı Şintay, yedi numaralı Prenses Turbo, on bir numaralı Seriday, sekiz numaralı Güzel Tutku rakipleri. Günün üçüncü ayağı iki bin kum dört yukarı İngilizlerin Grup bir on dokuz Mayıs koşusu. Dolayısıyla arkadaşlar benim burada net bir şekilde bir favorim, bir bankom var. Bu isim altı numaralı Yamanlar Bey'i. Yaklaşık altı ay aradan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda A üçte iki bin kum koştu arkadaşlar. Bakın abartmıyorum. Belki siz de o yarışı izlediniz. Birinci geleceği yarıştan bakın altı ay aradan sonra dahi yaptığı galoplar e, idman görüntüleriyle ya da idman değerleriyle arkadaşlar o yarışa katıldı. altı ay aradan sonra çıktığı yarışta net bir şekilde birinci geleceği yarıştan yedinci ayrıldı. Bunun sebebi Gökhan Kocakaya'nın arkadaşlar bir türlü bu safkana düzlük üzerinde yol bulduramaması arkadaşlar. Yarış başladığında grubun en arkasındaydı. Hatta dört yüz virajı dönülürken orta kulvarda bir yer bulmaya çalıştı. Ama bir türlü arkadaşlar tüm kulvarlar tıkalı olduğu için Gökhan Kocakaya bu safkan arkadaşlar yolunu bulduramadı. Net bir şekilde birinci geleceği yarıştan yedinci ayrıldı arkadaşlar. Sonrasında e, safkan e, pilot değiştirdi. Ayhan Kurşun idaresinde son katıldığı Fethi Atan koşusunda bin altı yüz çimde bir otuz dört doksan beşlere çok rahat koştu arkadaşlar. Birinci geldi. Egregious Rock gibi bir safkanı, bir Tivoli gibi safkanı geride bıraktı arkadaşlar. altı numaralı Yamanlar Bey'i en azından iki bin metre kum yarışında e, iki sıfır birin özür dilerim iki sıfır ikinin altında iki bin kum koşan tek safkan arkadaşlar. Tekrar ederse arkadaşlar bu dereceyi bu rakiplerini geçer. Ben net bir şekilde altı numaralı Yamanlar Bey'ini geride bekleme yapan bir safkan Ayhan Kurşun'la düzlük üzerinde etkili bir sprintle arkadaşlar bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Sizlere bank olarak öneriyorum. altı numaralı Yamanlar Bey'ini tekrar ediyorum. Sene içerisinde arkadaşlar iki bin kumu sentetik sahada iki sıfır ikinin altında koşan tek safkan arkadaşlar.
Günün dördüncü ayağı bin çim, üç yaşlı İngilizlerin e, kısa vade yedi Utku Doğdu koşusu. Arkadaşlar bir sürat koşusu bin metre. E, tabii ki burada favorimiz bir numaralı Gökdeniz'im Ayhan Kurşun'la son katıldığı Ankara'daki grup üç yarışta bin altı yüz çimde bir otuz beşleri gösterdi arkadaşlar. Belki tabela yapamadı ama grup çok sert arkadaşlar. Bu rakipler de kendisi, e, kendisi için grup koşmuş safkanlar değil. Hatta e, şöyle söyleyeyim, hani kısa vade yedilerde bile e, yarış kazanamamış safkanlar arkadaşlar. E, Gökdeniz'im bu rakipler içerisinde kariyeri en parlak safkan. Hem kısa vade sekiz üç yarışı var. Birinci geldiği, hem de arkadaşlar daha kuvvetli gruplarda daha ses getiren yarışlar yapmış arkadaşlar. Bir numaralı Gökdeniz'im Ayhan Kurşun da benim favorim. Rakip tabii ki üç numaralı Make a Fire arkadaşlar. İdman sahasının mükemmel bir safkanı. Eğer idmanlara kadar koşarsa bu kısa mesafeli sürat yarışında arkadaşlar varlığını gösterebilir. E, dördüncü ayağımız bir numaralı Gökdeniz'in favorim Ayhan Kurşun. Rakip üç numaralı Make a Fire Hişman Çizik arkadaşlar. Günün beşinci ayağı iki bin iki yüz çim dört yaşlı Arapların handikap on beş, handikap iki yarışı. Arkadaşlar üç numaralı Egetay Halis Karataş'ta bizim ikinci bankomuz. Son katıldığı handikap on dört uzun mesafeli bin dokuz yüz çim yarışında net bir şekilde arkadaşlar iki sıfır yediyi koştu. O günkü şartlarda grubun en ağır kiloya sahip safkanıydı. Hem kondisyonunu topladı hem arkadaşlar e, formunu iki kat belki de üç kat daha da geliştirdi. E, idman sahasında mükemmel galoplar yapıyor arkadaşlar. Gerçekten İngilizleri kıskandıracak galopları var. Özellikle bin iki yüzden açıldığı bir galobu var. bin iki yüzünü bir yirmi bir, bini bir sıfır yedi, dört yüzünü yirmi yediye getirdiği galobu. Sonrasında altı yüz otuz dokuz, dört yüzünü yirmi beş galobu. Öncesinde arkadaşlar gerçekten hani rekor derecede galopları var. bin iki yüzü bir yirmi, bir yirmi, bini bir sıfır altı, dört yüzünü yirmi beşe getirdiği galopları var. Gerçekten hani e, dereceli galopları İngiliz gibi yapıp e, çok rahat bir şekilde sergileyebilen bir Arap atı arkadaşlar. üç numaralı Egetay bir alt aha temsilcisi arkadaşlar. Ben net bir şekilde Halis Karataş'la tüm gücünü kuvvetini bulan bu safkanı, e, bu rakiplerini sirkülase etmesini bekliyorum arkadaşlar. Günün beşinci ayağında üç numaralı Egetay bizim ikinci bankomuz arkadaşlar. Günün son ayağı bin altı yüz çim dört yukarı İngilizlerin handikap on beş, handikap bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar biraz sıkıntılı bir yarış olabilir. Her ne kadar dört numaralı Rashomon Ahmet Çelik'le net bir favori olarak görülüyorsa da arkadaşlar ben sanki burada böyle bir sürpriz kokusu e, var gibi gö- görüyorum arkadaşlar. E, şöyle bir sıralama yaptım. dört numaralı Rashomon Ahmet Çelik, üç numaralı e, Pace Vedat Abiş, iki numaralı Direct Win Gökhan Gökçe, altı numaralı Madman Gökhan Bektaş, sekiz numaralı Take Out Mehmet Salih Çelik ve on üç numaralı Entrevist arkadaşlar e, Berkan Çığlay'la arkadaşlar. Tekrar ediyorum, dört numaralı Rashomon, üç numaralı Pace, iki numaralı Direct Win, altı numaralı Madman, sekiz numaralı Take Out ve on üç numaralı Entrevist arkadaşlar.
Bizim şablonumuz değerli dostlar, arkadaşlar, abiler ortalama yirmi dokuz lira civarında ve iki, tek, iki tekliyiz, iki bankoluyuz. Bankolarımızdan bir tanesi günün üçüncü ayağında altı numaralı Yamanlar Bey'i, bir diğeri de günün beşinci ayağında arkadaşlar üç numaralı Egetay. Çok fazla detay vermeyeceğim arkadaşlar. Bizim şablonumuz, görüşlerimiz bunlar. Sizler katılırsınız ya da katılmazsanız e, bu sizin kendi inisiyatifiniz arkadaşlar. Eğer kendinize ait tekleriniz, bankolarınız varsa şablonunuzu oluşturun derim arkadaşlar. Ama bu şablon üzerinde oynayacak arkadaşlara da e, çok çok biz bol şanslar dileyebiliriz. Başka da söyleyecek sözümüz yok. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.